Değerli arkadaşlarım merhabalar. Mustafa Karaca Eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sizinle birlikte çok şükür redüktör eğitim setini de tamamladık arkadaşlar. Örneklerle birlikte redüktör seçimlerini artık umarız ki yapabilir hale gelmişsinizdir veya bu eğitimin sonunda redüktörlerle alakalı bilgi edinmiş olacaksınız. Şimdi Mustafa Hocam'la birlikte konuştuk. Makine elemanları ve mekanizmalar diye de bir eğitim seti oluşturmaya karar verdik arkadaşlar. Yine bu da hidrolik setimize benzer veya duruma göre hidrolik setinden daha geniş kapsamlı bir set de olabilir diye düşünüyoruz. Çünkü makine elemanları dediğimiz zaman hakikaten geniş konular arkadaşlar mevcut. Burada Mustafa Hocam'la şöyle kararlaştırdık. Hangi konuyu anlatacaksak onun öncelikle çok kısa bir şekilde tarihçesinden bahsedeceğiz. Mesela ben size makine elemanlarında rondela veya civatayı anlatacaksam bunun önce çok kısa tarihçesinden bahsedip diğer konulara da o şekilde devam etmiş olacağız arkadaşlar. Burada <clears throat> makine elemanları dediğimiz zaman ne anlatacağız daha çok? Bakın burada örneğin işte emniyetli bağlama elemanları 1 şeklinde bir PDF'imiz mevcut. En basit makine elemanlarından başlayacağız arkadaşlar. Örneğin nedir mesela? Rondelalar şeklinde veya şöyle direkt içindekiler kısmına da <clears throat> bakabiliriz. Bakın rondelanın yanında halkalar dediğimiz makine elemanı veya rondelanın tüm çeşitleri. Örneğin sadece bu eğitim videosunda, yani bu PDF'te ne var başka? Emniyet sacları. Hemen devam ediyorum. Bakın başka bir eğitim serimiz mesela yataklar. Şöyle ilgili PDF'imi açtığımda tüm yatak çeşitleri, montajları, burada kullanılan rulmanlar vesaire şeklinde tüm hepsini sizlere açıklamaya çalışacağız arkadaşlar. Yine makine elemanları içerisinde tabii ki de hareket ve güç üretme elemanları 3 bölümden oluşmak üzere, yani dişli çarklar arkadaşlar. Bunlardan da ince ayrıntısına kadar sizlere bahsetmiş olacağız. Hareket ve kuvvet iletme elemanları var. Burada da yine başta kamalar olmak üzere diğer tüm makine elemanlarını sizlere tanıtmış olacağız. Şöyle örnek PDF'imizi bir açalım istiyorum.
Mesela yay dediğimiz makine elemanları, tüm yay çeşitleri, baktığımız zaman yayın imalat resimleri, biraz önce söylediğimiz gibi kamalar, kamlar vesaire şeklinde tüm hareket ve kuvvet iletme elemanlarını sizlerle paylaşacağız. Yine makine elemanları ve mekanizmalar eğitim seti içerisinde arkadaşlar teknik resimler, yani komple resimler nasıl okunur, montaj resimler nasıl okunur, bununla alakalı da yine anlatımlarımız olacak. Bunu da yine söylemiş olalım arkadaşlar. Yine bunun yanında işte standart makine elemanları ya da sökülebilen birleştirme elemanları PDF'imizden şöyle hemen bir yukarı doğru çıkalım. Özellikle standart makine elemanları kısmında arkadaşlar işte genel bilgi tanımlar, standartizasyon tanımı, ISO standartları, mesela sökülebilen birleştirmelerden öncelikle başlayabiliriz rondeleden ziyade. Vidalı birleştirmeler, vida dişlerinin tanımı, işte şekil üzerinde bunun açıklaması vesaire, vida çeşitleri. Bu şekilde bir ilerleme kaydedebiliriz arkadaşlar. Böyle tüm ilgili tabloların yorumlanması, buradan ilgili standartların seçilmesi vesaire şeklinde tüm bu konulardan sizlere bahsetmeyi düşünüyoruz arkadaşlar. Umarım tüm arkadaşlarım için faydalı bir eğitim olur. Yani ben özellikle birkaç tane PDF açıp sizlerin de bir fikri olsun istedim. Yani burada ekstradan rulmanları da anlatacağız. Rulmanların kullanıldığı yerler, rulmanlarda hesaplar vesaire şeklinde. Umarım faydalı bir eğitim olur. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.